Yagmurun sesine bak, aşka davet ediyor. Cama vuran her damla beni harap ediyor. Bu yağmur seni benden alıp götüren yağmur, aşkımızı sel gibi silip süpüren yağmur. Her damlada ah ettim, hayatımı mahvettim. O kadar yalnızım ki seni nasıl kaybettim, seni nasıl kaybettim. Hayatımı mahvettim, hayatımı mahvettim. Of, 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 of. Ne zaman kapım çalsa sen geldin sanıyorum. Korkarım ki aşkımı boş yere arıyorum. Bu yağmur seni benden alıp götüren yağmur, aşkımızı sel gibi silip süpüren yağmur. Her damlada ah ettim, hayatımı mahvettim. O kadar yalnızım ki seni nasıl terk ettim, seni nasıl kaybettim. Hayatımı mahvettim, hayatımı mahvettim. Of, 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 of.